Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle çarpma işlemi ile ilgili bir problem çözeceğiz. Derse başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın demek istiyorum sizlere. Gelin hep beraber soruyu bir okuyalım. Rakamları farklı en büyük 3 basamaklı doğal sayı ile rakamları farklı en küçük 3 basamaklı doğal sayının çarpımının 385 eksiği kaçtır? Şimdi arkadaşlar sayıları oluşturabilmek için kullandığımız rakamları ben şuraya bir yazayım. Daha sonra beraber gelin oluşturalım. Kullandığımız rakamlar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'u kullanıyoruz değil mi? Bütün sayıları oluştururken. Şimdi oluşturacağımız 3 basamaklı sayının basamakları da bunlar olsun. Çarpma işlemi yapacağız. Gelin hep beraber oluşturalım. Şimdi oluşturabileceğimiz en büyük sayı dediğine göre en büyük basamaktan başlıyoruz. En büyük basamağa yazabileceğimiz en büyük rakam kaç arkadaşlar? 9 değil mi? Güzel. Sonra sırasıyla devam ederiz. Çünkü 9, 9, 9 yazamıyoruz. Rakamları farklı olması gerekiyor. Ne yapıyoruz buraya? 9, 8 ve 7 yazıyoruz. Oluşturabileceğimiz rakamları farklı en büyük sayı arkadaşlar 987'dir. Şimdi aşağıda da oluşturabileceğimiz rakamları farklı en küçük sayıyı yazacağız. Şimdi yine orada da en büyük basamaktan başlıyoruz. En büyük basamağı bu rakamlardan en küçüğünü yazarsak en küçük sayıyı oluşturmuş oluyoruz. Şimdi buraya 0 yazamıyorum çünkü 0 yazarsam bu iki basamaklı bir sayı olur. O nedenle 0'dan sonraki en küçük sayı 1. Şimdi bu basamağa 0 yazabilirim. Sonra kalan sayımız 2 değil mi? Rakamları farklı yazabileceğimiz en küçük sayı da 102'dir. Gelin hep beraber çarpalım. 2 kere 7 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 2 kere 8 16. 1 de elde vardı. 17. Yine elde birimiz var. 2 kere 9 18. 1 de elde 19 yapıyor değil mi arkadaşlar? Devam ediyoruz. 0 kere 7 0. 0 kere 8 0. 0 kere 9 0 yapar. 1 kere 7 7. 1 kere 8 8. 1 kere 9 9 yapıyor arkadaşlar. Şimdi bunları topluyoruz. 4 aşağıya 7 9 7 daha 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 8 1 daha 9 1 de elde var 10. Elde var 1 9 1 daha 10. Sayımız kaç yaptı? 100.674 sayısı. Sorumuz bitti mi? Hayır. Çarpımlarının 385 eksiğiymiş. 100.000 674 sayısından ne yapıyoruz arkadaşlar? 385'i çıkarıyoruz. 4'ten 5 çıkmıyor. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burası 6. Burası 14. 14'ten 5 çıkarsa 9 kalır. 6'dan 8 çıkmaz. Tekrar komşuya gidiyoruz. Burası 5. Burası 16 oldu. 16'dan 8 çıkarsa 8 kalır. 5'ten 3 çıkarsa 2 kalır. 0 aşağıya, 0 aşağıya. Sonucumuz 100.289'muş arkadaşlar. Görüşmek üzere.